Ana kucağında bıldırcınlarımız var. Onlardan da üç tanesi sakat. Hatta bak az önce yumurta yoktu. Şimdi yeni yumurta yapmış. Sakat olan bıldırcınlarımız dişi. Burada da ilk çıkan bıldırcınlarımız var. Onlar da burada. Bunların çoğu erkek. İki tane mi üç tane mi dişi var burada. Bunlar da yumurta yapıyorlar. Günde iki tane üç tane. Şu an canlı civcivimiz yok. Kendimize büyütmüş olduğumuz civcivlerimiz var. Yeni çıkan civcivimiz yok. yirmi gün sonra yüklediğimiz yumurtadan civcivlerimiz çıktıkça tekrar isteyenlere paylaşımımı yapacağım. Şu an her şey normal, bir sıkıntı yok. Hayvanlar